Aslan. Yazan Mahmut Yesari. Seslendiren Barış Okkay. Yaz kış pehlivan tıraşı bir baş. Üst dudağın tam ortasında bir benek bıyık. Kaşlar gür. Ense katmer katmer değilse de keresteli dedikleri cinsinden. Göğüs, omuzlar geniş. Uzunun ortası bir boy, kalıplı, kıyafetli insan. Göğsü ileri verip yumruklar sıkılı, kollarını sallayarak dik ve hamarat bir yürüyüşü var. Topuklarının altında parke taşlarının nasıl olup da çökmediğine, ezilmediğine şaşarsınız. Konuşması da yürüyüşü gibi serttir. Karşısındakine korku ve dehşet verir. Onu tanıdığım zaman bir bankanın muhasebecisiydi. Kalıp, kıyafetindeki heybet, yürüyüşündeki, konuşmasındaki sertliğe ve dehşete rağmen korkulacak bir adam değildi. İçi dışı bir, nazik, iyi huylu, çocuk ruhlu, temiz insandı. Kuvvete, mertliğe, cesarete karşı zaafı vardı. Şövalyelik devrinde dünyaya gelmemiş olması onun kusuru, günahı değildi. Güreş müsabakalarını dikkatle takip ederdi. Bir defasında beni de zorladı, beraber sürükleyip götürdü. Onun zorlayışı pazılarının, vücudunun kuvvetinden ziyade tatlı dili, güler yüzüyledir. Güreşte ben pehlivanları değil, onun yüzünü, halini seyrediyordum. Pehlivanlara dudak bükerek bakıyordu. Hepsinin vücudunda adaleli kusurlar, noksanlar bulunduğu belliydi. Yüzünü buruşturup sinirli sinirli kıpırdanışlarından da güreşlerdeki falsolara sinirlendiğini anlıyordum. Birkaç kere korktum. Hemen koşacak, er meydanına çıkacak, güreşen iki pehlivanı da tuttuğu gibi havaya kaldırıp yere çalacak sandım. Fakat o medeni insandı. Medeni şartlar içinde yaşamanın ne demek olduğunu ve bunun şartlarını, kayıtlarını saymayı biliyordu. Güreşte kendini yedi bitirdi fakat küçük bir taşkınlık yapmadı. Stadyumdan çıkarken yanık yanık içini çekiyordu. Pehlivanlık ölmüş, böyle güreş mi olur? Durdu, geriledi, yüzüme dik dik baktı. Sen benim gençliğimde güreş nedir görmeliydin. Benim güreştiğimi görmeliydin. Kol bacak dinlemez, lades kemiği gibi kırıverirdik. E birader, kendine güvenen meydana çıkar. Sağ kolunu kaldırdı, gerdi, kıvırdı ve sıktı. Şu kolu görüyor musun? Birine mi indirecekti, yoksa kendine mahsus bir marifet mi yapacaktı? Tir tir titreyerek bekliyordum. O, pazısını sıkarken dişlerini de sıkıyordu.
Şu pazılar vaktiyle demir gibiydi. Kaslarım gerilince dökme tunç olurdu sanki. Bir gün enayinin biri alay edecek oldu. Sen alayı görürsün dedim. Parmaklarını kaslarımın arasına sok dedim. Aval inandı. Parmaklarını kolumun kasları arasına koydu. Kolumu şöyle bir sıktım, aval bir çığlık kopardı. Kolumu gevşetince de düştü bayıldı. Kolunu indirmiş, gülerek beni süzüyordu. Enayinin iki parmağı kırılıvermiş. Bir günde muhasebede bir arkadaşın avans hesaplarını gözden geçiriyordu. İçeriye bir başka arkadaş girdi ve bizim aslana koştu. Yahu demin duydum, geçmiş olsun. Dün gece eve giderken bir kaza geçirmişsin. O bize acıyarak baktı, gülümsedi. Kaza filan değil. Dört tane serseri önümü kesmek istemişti. Cebimden Browning'i çektim, üzerlerine bir atıldım. Bunları söylerken eliyle koluyla tariflerini de yapıyordu. Daha silahı nişanlayıp tetiklemeden dördü birden yere serildi. Hep birden sorduk. Neden? Meğer ben hızla öyle ileri atılmışım ki tabancayı çeken elimin tersi herifçi oğullarının suratlarına, çenelerine dokunmuş. Dördü de yuvarlanıvermişler. İçlerinden bir tanesi cansız yere düşmüş. Korkudan mı? Serçe parmağım şah damarına gelmiş de. Hep birden geçmiş olsun dedik. O tevazuyu bırakmıyor, utangaç utangaç gülümsüyordu. Bir gün ne münasebetleydi pek iyi hatırlamıyorum, askerlik hayatından, ihtiyat zabitliğinden, kendi kahramanlıklarından bahsediyordu. Çocuklar, başıma bir kere bir iş geldi. Hem şaşarım hem acırım. Geçmiş gün. Kızıl Toprak'ta mı yoksa Kartal'da mı oturuyordum? Pek iyi hatırımda değil. İşte o semtlerde bir yer. Askerlik de yeni bitmiş. Bir iş buldum ama iş olsun diye. Yufka bir iş. İşsiz sürünmektense. Sabahları alacakaranlıkta evden çıkıyorum, gece karanlığında dönüyorum. Yollar ıssız, ışık filan da hak getire. Yol üstü köşkler, evler de seyrek. Mevsimde aksi gibi kış. Hele yağmurlu fırtınalı havalarda büsbütün felaket. Rüzgar önünü keser, çamur adım attırmaz. Yol değil, bela. Kötü günlerin hatırası yüzünü karartmıştı. Kaşları çatıldı, suratı asıldı. Karanlıkta gidip geldiğim için silah taşıyorum. Ama silah da öyle uyduruktan çakar almaz bir şey değil. Uçana kaçana aman vermez bir parabellum. Ceketimin cebine koyup sokağa çıkıyorum. Dolu iki yedek şarjör de var.
Durdu, geniş bir nefes aldı. Bir gece geç vakit dönüyordum. Caddeden saptım, yol nasıl olsa batak. Bari kestirmeden gideyim dedim. Tarladan yürüdüm. Ortalık zifiri karanlık. Bastığım yeri görmüyorum. on on beş dakika sonra eve yaklaşacağımı umuyordum. Fakat yirmi yirmi beş dakika geçti, bizim evin ışıkları bile görünmedi. Sıkı yürümeye başladım. Karşıma bir duvar çıkmaz mı? Şak diye elini alnına vurdu. Ben karanlıkta yolumu şaşırmamış mıyım? Durdum. Neredeyim diye şöyle etrafıma bir bakındım. Neyi göreceksin? Göz gözü görmüyor ki. Gözlerim görmüyor ama kulaklarım işitiyor. Çıt olsa duyarım. Hele insan ıssız, korkulu bir yerde kuşkuda olursa. Hepimizin yüzüne ayrı ayrı bakıyordu. Bir pıtırtı duydum. Batak bir tarlada pıtırtı duyulur mu diyeceksiniz. İşte oraya, öyle yerlere mahsus bir pıtırtı. Kedi dolaşsa ayaklarının sesi çıkmaz. Toprak ıslak, yumuşak. Köpek olsa havlar. Peki nedir? Eğer bir yolcuysa yoluna yürür gider. Bunda bir iş var dedim. Duvarın kenarına sindim, cebimden parabellumu çıkardım. Tek gözle dikiz ettim, vay canına. Duvarın öbür başında bir kımıldama var. Dikkat ettim, karanlıkta gözler ışıldıyor. Anında saydım. Tam yirmi dört göz. Demek ki karşımda tam on iki kişi var. Bir çete be. Kimi bekliyorlar böyle? Benim yolumu kesmeye çıkmadılar ya. Kimi beklerse beklesinler. Madem ki karşıma çıkmışlardı, kozumuzu pay edecektik. Ayağa kalktı, bağırdı. Davranmayın diye bağırdım. Ağzı bir karış açık, şaşmış gibi yerine oturdu. Aa, aldırış etmiyorlar. Üstelik bana, sen davranayım deme, yakarız demezler mi? Tepem atmıştı. Parabellumun tetiğini parmakladım. Kurşun gümledi ve bir kurşunda on bir karaltı iskambil kağıdı gibi birbiri üstüne devriliverdiler. Hep birden sorduk. On biri birden mi? Evet, ard arda, diziyle kolda durmuşlardı. Karanlıkta on birinin birden devrildiğini nasıl anladın? Yirmi iki gözün ışığı birbiri arkasına sönüvermişti. On ikincisi topuklayarak kaçtı. Münasebetsizin biri sormaz mı? Aslan, aralarında tek gözlü bulunsaydı anlar mıydın? Fakat ona itimadı olanlardan biri imdada yetişti, aslanın sırtını okşadı. Aralarında miyop olsaydı aslanın gözünden kaçmazdı.